Bugün Petkim'i inceliyoruz. İncelemeye geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız gelecek bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ilerleyen zamanlarda katıl üyelerine özel olarak gelecek tüm hisse analizlerinden yararlanmak için, kaçırmamak için katıla da şimdiden üye olup yerinizi ayırtabilirsiniz. En son on sekiz lira sekiz kuruş kapatmış Petkim. Petkim yatırımcısı bayağı bir çekti açıkçası. Ne alıp veremedikleri var bilemiyorum. Ömür törpüsü. Bir ara on beşe gitti şuralarda, dediler herkes uçuyor, kopuyor. Tekrar hisseyi on bir on ikilere düşürdüler. Burada gene sabretti Petkim yatırıcı, yatırımcısı, dirayet gösterdi. Yükseldi. Tekrar yirmi bir liralara gitti. Gene bu sefer kopuyor, uçuyor. Bu sefer söylentileri çıktı. Bu sefer gene on iki liralara kadar düşürdüler. Şimdi tekrar bir yükseliş içerisinde. Ama ne oldu? Ne kadar düşürüp çıkarsalar da e, eski yükseldiği yere, başlangıç noktasına geri de gelse elinde sonunda böyle Petkim gibi bir hissenin yerinde sayması imkansız. Hatta yakın zamanda burayı görür. yirmi lira, yirmi bir lirayı buranın da üzerine çıkar muhtemelen. Tüpraş'tan sonra gelen en büyük petrokimya firması. Baktığımızda birçok var ama yani devleri bunlar. Petkim ve Tüpraş. Kim ne derse desin. Şimdi bir trendlerine bakalım öncelikle. Şöyle iki bin yirmiden gelen güzel bir trendimiz var aslında, bakın. Hemen ana trendini çizerek başlayacağım. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle güzel bir trendimiz var. Şimdi dönelim hemen. Hissenin trendi gördüğünüz gibi iki bin yirmiden beri devam eden bir trendi var. Güzel bir trend. Şimdi bu hissenin hani sürekli yirmi ikiye gelip yüzde elli düşüyor ya da on beşten on birlere sürekli düşüyor ya. Şu anda tekrar yirmi ikiye getirip direnç görür burada zaten bu arada. yirmi birde onu söylememe bile gerek yok. Burada bir kere direnç görecek. Yani buraya tek seferde geçse bile biraz yukarısından direnç görür. Burayı unutmayın. Tekrar diyelim ki yirmi birden ya da buradan düşürdüler hisseyi. Düşürseler düşürseler bu hisse düşeceği seviyesi, hani o da düşerse yani on doksan yedi, on bir liralar. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu hisse yarın bir gün olur da on bir liraya düşerse bu hisseyi yağmalarlar. Bakın. Tam anlamıyla yağmalarlar ama ne var ne yok silip süpürürler. O yüzden on bir lira güzel destek. Bunun altı olmaz. Hatta buraya bile gelme potansiyeli çok düşük. Ondan önce çünkü yirmi ve elli günlük ortalamaların olduğu yerdeki şu desteği kırması gerekiyor ki on beş lira yetmiş beş kuruş.
on beş lira yetmiş beş kuruş. Neden on bir liraya şimdi söylüyorum? Çünkü hisse çok yükselişler. On bir yirmi iki liradan on iki liraya düşmüş. Burada da nereye görmüş? on sekiz on dokuz lira. on dokuz liradan da bunu görmüş. Yani on bir lirayı görmesi. Hatta bakalım. Buradan yüzde kaç gelmiş? Yüzde kırk üç gelmiş neredeyse. Yüzde kırk üç gelen bir hisse. Buradan on bire yüzde kırk niye gelmesin? Yani aynı oranda hemen hemen. Potansiyeli var. Şimdi bakalım şuradan biz kendi trendimize bir bakalım. Bakın bunu her hissede yapıyorlar hemen hemen. Her trendde bakın. Düz giden bir trendde şöyle aynı boğa tuzağı olduğu gibi ayı tuzağı aşağı gidecek gibi yapıp tekrar düzelttiriyorlar. Trendi güzel aslında, çok belli. Bakın aşağıda on beş yetmiş beşten bile önce şu, şunu kırması lazım ki yirmi günlükle elli günlük arasında tam seviyeyi on altı lira altmış bir kuruş. on altı lira altmış bir kuruş. Yukarıda da görebileceğiz zirve şu anda on sekiz lira seksen altı. Hatta şunu şöyle yapacağım. Biraz daha on dokuz lira yedi kuruş. on dokuz lira yedi kuruş. Şu anda ise on altı altmış dört ile on dokuz lira yedi kuruş arasında bir trendi var. Bu trendi bozar mı bozmaz mı onu zaman gösterecek. Buralarda biraz vakit yiyebilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Burada şurada oyalandıktan sonra, yani şu alanda oyalandıktan sonra ilk yirmi birlere gider. Ondan sonra da görebileceğiz seviyeye bakacağım. Şöyle bir güzel trendimiz var gibi. O, o yüzden Petkim hissesi güzel bir hisse. Yani ne kadar düşüyor vesaire bir şeyler olsa da şimdi daha net gözükecek. Bunun trendini de çizeyim. Ne yapmışlar hisseye? Evet. Şimdi ne demiştik en başında? Hissemizin trendi iki bin yirmiden beri gelen trendi bu şekilde. Bu şekilde gitmesi beklenirmiş. Ama ne olmuş hissede?
Bu trendde giderken şurada kendine yeni bir trend yapmış. Yani yükseltmiş trendi, yükselen trend yapmış. Yeni bir kanal oluşturmuş. Bu şekilde gidip belki buralardan düşmesi gerekiyormuş. Ama hisseyi, yani hissenin trendini daha önce bozmuşlar. Bu sebepledir ki bu hisse buralarda vakit kaybettiyse bu hisse buradan kendi şu ana trendine mutlaka geri dönmek zorunda. Hem yükselişe geçebilmek adına hem de normal olması gereken o. Çünkü yolundan sapmış hisse tekrar yoluna gir-, e, girmeli ki devam etsin. O da ne olur bakalım. Şu şekil yaptığımızda hatta şunu da uzatalım. Şimdi on dokuzu kırdı, yirmide takıldı diyelim. Şurada tabii yirmi doksan altı da var, onu da yazacağım. Bakın her seviyeyi söylüyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü yirmi doksan altıyı muhtemelen az önce dedim ya, yirmi biri kırar belki üstünde duramaz. Hani yirmi doksan altıda eğer şurada yirmi birlerde duru, e, yirmi birleri kırmıyorsa, yani kırıp durmuyorsa bu hisse şuradan dönebilir yani. Dikkatli olmakta fayda var yani. İlk yirmi dört lirada bir direnç görür. Yani dönebilir dediğim tekrar terse döner değil. Bir direnç görür burada yirmi dört lirada. O yüzden bu yirmi dört lira önemli. Yani şu direnç. Eğer burada bu yirmi dört şu trendin içine girer. Burada biraz devam ederse yirmi dört destek olur. Ardından direnci de yirmi dokuz lira yetmiş sekiz kuruş. Yani şöyle söyleyeyim. Yok, direkt yazacağım bunu ya. yirmi dokuz lira yetmiş sekiz kuruş. yirmi dokuz lira yetmiş sekiz kuruş direnci olur. Yani burada bitti mi? Şu anda hisse baktığımızda aslında yukarıda direnci yirmi dokuz yetmiş sekizi var gidebileceği, ama bu uzun vadede gider. Hemen bugünden yarına gitmez. Önce şu yirmiler, on dokuzlar, yirmi dörtleri bir kırıp geçmesi lazım. Hatta şöyle yapacağım. Bakın. Gene her videoda belirtiyorum ama bir çanak oluşumu var zaten burada. Bakın sol omuz yapmış. Şöyle sanki ikili sol omuz. Şurada bir baş. Şurada bir baş kısmı. Burada hani şurada da bir sağ omuz yapmış. O yüzden burada bir çanak olduğunu varsayarsak ve bu çanak diyelim ki şurada da dipleri var. Yarın oldu ki katladı. Bakalım nereye geliyoruz.
Bakın ne dedim, yirmi dokuz, bakın otuz liralara geliyor. Ana trendinin de desteği. Yani burası bizim için güzel bir destek. Ay destek diyorum, direnç ve hedef. Çünkü çanağı da katlıyor. Ana trendinin direnci de var. Hadi yarın bir gün bu yirmi dokuza gelirse tekrar bakarız. Ana trendini kırıyor mu vesaire. Şuradan hemen bir geri dönüş bakalım. Şuradan bir şuna bakalım. Fibonacci dalga boyuna. Bakın bir altı yüz on sekiz, hatta yirmi dokuza gelmeden şurada yirmi dört dedim ya. yirmi altılarda vesaire, yirmi altı yetmiş ikide bile yirmi altı yetmiş ikide bile bir desteği var. Direnci pardon. Buradan bile dönebilir. Bu kadar seviye söylüyorum. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Ki daha faydalı videolar gelsin. Şimdi şunu bir kaldıralım önce. Şimdi dalga boyuna baktık bir de. Şu yükseliş nerede başlamış? Temmuz iki bin yirmi ikide. Oradan ne kadar geri almış ona bakacağım. Ve şu anda ne kadar geri alabilir onu kestirmeye çalışacağız. Sonra da dolar bazlı bakıp analizi bitireceğiz. Şimdi bakalım sıfır elli sıfır altmış bire gelmiş. Neredeyse bakın. Neredeyse insanın sabrını zorlamak için sıfır yetmiş sekizlere kadar geliyor. Yani arası da sıfır altmış bir ile yetmiş sekiz arasında kalmış. Yani sıfır altmış bire gelme potansiyeli yüksek bir hisse getirtiyorlar. Ama ne zaman ki malı boşal, e, milletten toplarlarsa o zaman götürürler. Şimdi yeni e, yükselişimiz nerede başlıyor? Burada Mayıs'ta. Şimdi bunu şöyle yapacağım. Bir şu anda buradan alacağım mesela. Kaçta? Daha sıfır yirmi üçüne bile gelmemiş. sıfır ellisi nerede? on beş yetmiş beş. sıfır altmış biri bakın on dört otuz üç. O yüzden yani sıfır ellilere gelebilir. Ha şöyle bir durum oldu. Diyelim ki dedim ya yirmilere şuradaki zirveye gördü. Buradan direnç yiyecek. Oraya kadar yükseldiğinde geri çekilmelerinin seviyesi nereye geliyor bakalım. sıfır ellisi bakın on altı altmış birlere geliyor. sıfır altmış biri on beş yetmiş beş civarlarına. Yani düşse düşse eğer bu zirveye giderse muhtemelen bunun düşebileceği en alt seviye sıfır yetmiş sekize gelmiş olsa da on üç seksen dört. on üç nokta seksen dört. Şunu söylemek istiyorum. Hani az önce demiştim ya. Şu anda eğer bu hisse düşse on bir liralarında yağmalarlar. Eğer bu hisse olur da Bu yirmi liralar, yirmi doksan, yirmi birler buradaki zirveyi görürse düşebileceği seviye o en düşük seviyesi on üç seksen dört. Buralara kadar, bu seviyeye gelene kadar atıyorum on altıda alırlar, on beşte alırlar, on üçte alırlar. E, toplarlar hisseyi. Daha da önemlisi eğer direkt on üçe düşüyorsa hiçbir şey yapmadan burada toplarlar. Bu sefer on birde değil on üç seksen dörtlerde, yani on üç, yani on dört on üç arası yağmalarlar bu hisseyi. Hissenin geleceği parlak görülüyor. Şimdi bir de dolar bazlı bakalım. Bakın dolar bazlı grafikler aşağı yukarı şekil olarak T L bazlı grafiklerin çoğuna benzer. Ve burada da hani demiştim tobo yapıyor vesaire. Burada bakın sol omuz baş. Burada daha hiçbir şey oluşturamamış. Yeni başlıyor gibi. Şöyle yapabiliriz. Ee, düşen trende bakabiliriz şimdi buradan. Hatta şöyle yapayım. Haftalığa bir aylığa bakacağım önce. Zirvelerine ulaşmış mı bakalım. Hissenin genelde zirveleri, tepeleri şurada bir dolarlarda, hatta tam da zirvelerinde. Aslında dolar bazlı baktığımızda şu anda tam tepelerde, yani zirvelerinde. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Yani uçacak kaçacak hemen bir anda o dediğim yirmi dokuzları diyorum yani gitmez. O yüzden bundan dolayı gitmez ama merak etmeyin, trendinin de daha fazla açıkçası aşağı burada düşeceği seviyesi elli yedi sente olur. sıfır elli yedi sent. sıfır elli yedi sent. Aynı şekilde direncimiz. Yani hemen şurada yukarıda zaten direnci var gibi. sıfır yetmiş beş sent. sıfır yetmiş beş sent bir direnci var. sıfır yetmiş beş sent ne yapıyor bakalım? sıfır yetmiş beş çarpı yirmi yedi. yirmi lira yirmi beş kuruş. Bakın dediğim gibi yirmi lira seviye dirençlerini oradan buradan muhtemelen satış yer. Tekrar dön-, dönelim günlüğe. Uzun vadede otuzu geçtikten sonra otuz liralara o zaman tekrar bakılır. Çünkü tepeler çok burada. Mesela bakın burada bir on üç. Bakın şu anda T L bazlı grafiğinin olduğu yere gelmiş olsa bir on üç şu anda. Şu anda o zirveye tekrar gelse otuz lira elli bir kuruş. İşte T L bazlı zirvesi.
Güzel bir trendi var çünkü ne zaman bakın iki bin yirmi, hatta ne iki bin yirmi bu dolar bazlı, evet iki bin yirmi Mart pandemiden beri bunun da trendi devam ediyor ama bu T L bazlı grafikte olduğu gibi kendi yeni bir trend yapamamış. T L bazlı grafikte olduğu gibi. Yani burada ne olabilir? En iyi ihtimalle yükseliş yaparsa bu kanal içerisinde şöyle bir açıkçası trendi var. Şu kanala girebilir. yetmiş beş sentle bakalım yetmiş beş sentle bir dolar. Eğer yetmiş beş senti kırıp üstünde tutunuyorsa bir dolarlık bir e, hedefi olur. Burada bakalım bu çanak oluşumu olacak mı? Onu zaman gösterecek. Onu şu anda bir şey e, oluşturmadan bir şey diyemeyiz. Ama şöyle yaparsak daha da gideceğiz zirve şu on üç, bunun ulaşabileceği şu andaki seviyesi. Ya bu dolar seviyeleri niye veriyorum? Zaten otuz lira yapıyor diyor, diyeceksiniz ama şunun için. Şimdi bugün dolar yirmi yedi lira, yarın otuz otuz beş olur. O zaman ona göre dolar şeyle çarpıp bir dolar on yedi sent. Ona göre T L bazlı fiyatını bulabilirsiniz diye söylüyorum. Bakalım şu anda bir dolar on yedi sent ne yapıyor? otuz bir lira elli dokuz kuruş diyorum ya, otuz liralar kuvvetli direnç, yani oralara yani şu an için geçmez. Yani yarın bir gün şöyle olur, dediğim gibi dolar otuz bir lira, e, otuz, otuz lira olur. Atıyorum bir dolar on yedi sent otuz lira, hani otuz liraya geçmezdi diyecek herkes. otuz beş lira oldu. otuz lira kuvvetli dirençli ne oldu? O işler öyle olmuyor işte, buradaki bir doların karşılığı neyse ona göre çarpman lazım. Ona göre çıkan sonuç direnç oluyor. Direnci yükselmiş olmuyor orada. Ayrıca zaten şey yaptığı için de hem ee, şuradaki şöyle söyleyeyim, direnci yükselmiyor dedim ama yanıltmayayım. İşte dolar yükseldiği için T L olarak şurada da otomatik olarak atıyorum günler geçtiği için şurada nedir? yirmi dokuz dedim mesela. Belki olacak bu. Şuralarda mesela Eylül'de mesela otuz bir lira direnci yükseliyor. Ekim'de otuz üç lira, yani buralarda belki dolar yükselirse o zaman direnci de yükselmiş olacak bunun yani. O yüzden bu otuz lirayı sabit almayın. otuz A yarın otuz iki oldu, otuz üç oldu. Her gün direnci trendin, e, üstüne gittiği için yükseliyor. Yani tüp, e, Petkim'le ilgili söyleyeceğim. Hemen hemen şu anda bunları bir bakıyorum. Unuttuğum, atladığım bir şey var mı? Geri çekilmelerine baktık. Çanağa, e, trendlerine baktık.
Dolar bazlı baktık. Şu an için söyleyeceklerim bunlar Petkim'le ilgili. Dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim. Katıla da üye olursanız şimdiden ileride gelecek, katıla özel gelecek tüm analizler katıla özel gelecek çünkü. Onlardan da e, haberdar olabilirsiniz. Benim Petkim'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki hisse analizi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.